Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Korkunun derinliklerine inmeye cesaretiniz var mı? O zaman doğru yerdesiniz. Serin bir sonbahar sabahıydı. Güneş bulutların arasından güçlükle sızıyor, hafif bir sis ormanı kaplıyordu. Hayatın yoğun temposundan bunalan dört arkadaş olarak doğayla iç içe bir hafta sonu geçirmek için kamp yapmaya karar verdik. Yıllardır süren dostluğumuz bizi bu tür maceralara çıkmaya teşvik ediyordu. Ancak bu kez seçtiğimiz yer diğerlerinden biraz farklıydı. Kara Orman. Kara Orman, yerel halk arasında kötü bir şöhrete sahipti. Bu ormanın derinliklerinde kaç kişinin kaybolduğu ya da geri dönemediği tam olarak bilinmiyordu. Yine de bu söylentilere kulak asmadık. Sadece doğanın tadını çıkarmak istiyorduk. Ben, Selim, başından beri biraz tedirgindim ama bunu belli etmedim. Arkadaşlarım Burak, Ece ve Ceyda ise oldukça heyecanlıydı. Ormanın girişine ulaştığımızda içimde hafif bir ürperti hissettim. Burası insanı ilk bakışta rahatsız eden bir yerdi. Ağaçlar sık ve karanlık, hava ağır ve nemliydi. Kuşların sesi bile buraya girmemiş gibiydi. Ancak bu ürpertici ortam bizim cesaretimizi kırmadı. Hızlıca kamp eşyalarımızı sırtlanıp ormanın derinliklerine doğru yürümeye başladık. İlk başlarda her şey normaldi. Yolda şakalaşıyor, etrafı keşfetmeye çalışıyorduk. Ancak yürüdükçe ormanın derinlikleri değişmeye başladı. Zamanla ağaçların arasından sızan ışık azaldı ve etrafı karanlık bir örtü kapladı. Yollar gittikçe belirsizleşiyor, ağaçlar birbirine benzemeye başlıyordu. Yön duygumuzu kaybettiğimiz anlaşıldı ama kimse bunu açıkça söylemeye cesaret edemedi. Belki de her birimiz aynı korkuyu yaşıyorduk. Ancak kimse bu korkuyu dillendirmek istemiyordu. Ceyda bir süre sonra yürümekten yorulmuş gibi durdu. "Sanırım burada biraz dinlenmemiz gerekiyor," dedi. Hepimiz sessizce kabul ettik ve çantalarımızı yere bıraktık. Etrafı incelediğimde bu noktada ormanın hiç de davetkar olmadığını fark ettim. Hava bir anda soğumuş, sis daha da yoğunlaşmıştı. Bu durumu fazla umursamadık ve kamp kurmaya başladık. Çadırlarımızı kurarken Burak çevremizi incelemek için kısa bir yürüyüşe çıkmaya karar verdi. Onun bu kadar cesur olmasına hep imrenmişimdir. Ama bu kez onun kararından pek de memnun olmadım.
"Yalnız gitme, ben de geliyorum," dedim. Burak omuz silkti ve birlikte etrafı keşfe çıktık. Kısa bir mesafe yürüdükten sonra tuhaf bir sessizlik fark ettim. Kuşlar ötmüyordu, yapraklar hışırdamıyordu. Sanki orman nefesini tutmuş bizi izliyordu. Burak da bu sessizliğin farkına varmış gibiydi çünkü bana dönüp "Garip bir yer burası, değil mi?" dedi. "Kesinlikle," diye cevap verdim. Bu kadar sessizlik normal değil. Bir süre daha yürüdükten sonra bir açıklığa vardık. Açıklığın ortasında, üzerinde hiçbir şey büyümeyen tuhaf bir boşluk vardı. Çevredeki ağaçlar bile bu bölgeden uzak duruyor gibiydi. Bu manzara karşısında Burak'la göz göze geldik ve geri dönmeye karar verdik. Kampa geri döndüğümüzde Ece ve Ceyda'yı huzursuz bir şekilde otururken bulduk. Ece, "Neredeydiniz? Çok uzun sürdü," dedi. "Bir açıklık bulduk," dedim. Ama orası biraz tuhaftı. Gece çökmeye başladığında hepimiz bu ormanın sandığımızdan daha farklı bir yer olduğunun farkına varmıştık. Ateşin etrafında otururken aramızdaki neşeli hava kaybolmuştu. Her birimiz bu ormanda bir şeylerin yolunda gitmediğini hissetmiştik. Ateşin titrek ışığı etrafımızı aydınlatırken ormanın karanlığı adeta bizi yutmaya çalışıyordu. Fısıltılar duyduğumu sandım ama bunu diğerlerine söylemedim. Korkunun bizi ele geçirmesini istemiyordum. Ancak gecenin ilerleyen saatlerinde her şey değişmeye başladı. İlk olarak Burak bir ses duyduğunu söyledi. "Bir şey var, çalıların arasında. Muhtemelen bir hayvan," diye mırıldandım ama içimden bu ihtimale pek de inanmadım. Hep birlikte sesin geldiği yöne doğru bakarken çalıların arkasında bir gölge hareket etti. Bu gölge normal bir hayvana ait olamayacak kadar büyük ve garipti. Ece korkuyla, "Orası çok karanlık, daha fazla yaklaşmamalıyız," dedi. Ama Burak cesur bir şekilde eline bir odun aldı ve karanlığa doğru ilerledi. "Burak, dur," diye seslendim ama dinlemedi. O an ormanın Burak'ı ele geçirmek istediğini hissettim. Ona ulaşmak için birkaç adım attım ama her adımımda sanki bir şey beni geriye çekiyordu. Burak kaybolduğunda hepimiz birbirimize baka kaldık. Orman onu yutmuştu. Hemen ardından Ece'nin çığlığı duyuldu. Çadırlarımıza döndüğümüzde Burak'ın eşyalarının olduğu yer boştu. Sanki hiç orada olmamış gibi.
Korku içimizi tamamen ele geçirmişti. Ormandan çıkmamız gerektiğini biliyorduk ama hangi yöne gideceğimizi bilemiyorduk. Panik içindeydik ve bu panik her birimizin içinde büyüyordu. Sabah olduğunda Burak hala geri dönmemişti. Gece boyunca kimse uyuyamamış, titreyerek beklemiştik. Güneş doğduğunda kampı terk etmeye karar verdik. Ancak ne yöne gitmemiz gerektiğine dair hiçbir fikrimiz yoktu. Ağaçlar arasındaki patikalar birbirine benzemeye başlamıştı ve sanki orman bizi bir labirente hapsediyordu. Yürürken aniden Ceyda durdu ve bir ağacın dibine işaret etti. "Orada ne var?" dedi. Hepimiz durduk ve baktık. Toprağın üzerinde çamurun içine gömülmüş eski bir madeni para gibi duran bir şey gördük. Yaklaşınca bunun bir yüzük olduğunu fark ettik. Üzerinde eski, anlaşılmaz semboller vardı. Ece titreyen elleriyle yüzüğü aldı ve "Bunu burada bırakmalıyız" dedi. Ama Ceyda yüzüğü cebine koydu. "Belki Burak'a aittir" dedi. Ama hepimiz bu yüzüğün buraya ait olmadığını hissediyorduk. Bu yüzük ormanın derinliklerinden gelen bir şeydi. Yürümeye devam ettikçe zamanın nasıl geçtiğini anlamadık. Sanki ormanda saatlerce dolaşıyorduk ama bir türlü çıkış yolunu bulamıyorduk. Etraftaki ağaçlar sürekli yer değiştiriyor gibiydi. Ormanın içindeki zaman ve mekan algımız tamamen kaybolmuştu. Sonunda yorulup bir kez daha durduk. Her birimiz tükenmiş durumdaydık. Artık bu ormandan çıkamayacağımızı anlamaya başlamıştım. Kara orman bizi içine almıştı ve ne yaparsak yapalım bir çıkış yolu bulamıyorduk. Ceyda aniden yere yığıldı ve fısıldamaya başladı. "Bizi izliyorlar" dedi. "Ağaçların arasında gözler var." Ece panikle, "Neden bahsediyorsun? Kimse yok" diye karşı çıktı. Ama hepimiz ormanın içindeki karanlık figürlerin farkındaydık. Onlar gölgelerin arasında hareket ediyordu. Gözlerimizle gördüğümüzden emin olamasak da varlıklarının yarattığı dehşetle doluyduk. Ceyda'nın yüzü gittikçe solgunlaşıyordu. Sanki bir şey onun enerjisini emiyor gibiydi. Ece ona yardım etmeye çalıştı ama Ceyda, "Dokunma bana" diye bağırdı. O şey, "Ona dokunursan seni de alır." Ben daha fazla burada kalamayacağımızı anladım. Ormanın bir parçası oluyorduk ve bu parçalanma bizi yavaş yavaş tüketiyordu. Ceyda'nın sözleri zihnime kazınmıştı. Bu ormanda bir şeyler vardı, bizim göremediğimiz ama bizi gören ve takip eden bir şeyler.
Ceyda'nın durumunun kötüleştiğini gören Ece, sonunda yüzüğü cebinden çıkardı ve yere fırlattı. "Bu lanetli şeyi buradan çıkarmalıydık," diye haykırdı. Ama iş işten geçmişti. Yüzüğün yere düşmesiyle birlikte ormandaki sessizlik aniden bozuldu. Uğursuz bir rüzgar esti, ağaçlar sarsıldı ve orman bize kendini gösterdi. Çalıların arasından çıkan şekilsiz, karanlık figürler sessizce bize doğru yaklaşıyordu. Bu, hiçbirimizin daha önce görmediği türden bir korkuydu. Bu figürler ormanın lanetli ruhlarıydı. Yüzyıllardır burada kapana kısılmış, kaybolmuş ruhlardı. Şimdi ise bizim peşimizdeydiler. Bu dehşet verici varlıklarla yüz yüze kaldığımızda kaçmak için elimden geleni yaptım. Ama orman ayaklarımın altındaki toprağı çekiştiriyormuş gibi hareket ediyordu. Ceyda'nın çığlıkları kulaklarımda yankılanırken geriye dönüp bakmaya cesaret edemedim. Sonunda ormanın en derin noktasına vardık. Artık ne yapacağımızı bilmiyorduk. Gözlerimizi kapattık, bekledik ve o an orman sessizleşti. Zaman durmuş gibi hissettik. Gözlerimi açtığımda etrafımda ne Ceyda ne de Ece vardı. Sadece ben kalmıştım. Kara orman arkadaşlarımı almıştı. Ya da belki de onlar hiçbir zaman burada olmamışlardı. Kendi kendime ormandan çıkmanın bir yolunu bulmaya çalıştım. Ancak hiçbir yön duygum kalmamıştı. Kara orman beni tamamen ele geçirmişti. Burası artık benim evim olmuştu. Etrafımı saran karanlık sanki bana bir şeyler fısıldıyordu. Belki de artık bu ormanın bir parçasıydım. Bu hikayeyi dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.